Doğa Meryem zil çalıyor, açar mısın? Bir. Açsana Doğa Meryem.
Attım.
Aç aç. Aa, ne getirmiş baba? Ay, ay ne kadar güzel şey bu. Meryem ne gelmiş sana böyle?
Evim.
Ay bir bakalım bunda neler var. Bakalım ya neler varmış, göster bakalım.
Bak.
Kaydırağı da varmış bunun.
Bak. Tadılar bak.
Evet, kaydıraktan havuza bebekler giriyor bak. Gördün?
Bu yerde muhtar. Bu yerde da mudetti.
Mutfak.
Bu yerde da tadılar. Bu
Hadi açalım. Beraber kuralım. Babası yardım et, hep beraber kuralım. Hadi odana götürelim bunu Doğa Meryem. Getir, yardım edeyim sana, şuradan ben tutayım. Git git. Hadi gel gel gel, odana geliyoruz. Hadi gel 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 gel. Yerleştirelim şimdi, açalım koliyi. Bakalım. Yatırıyoruz.
Yok.
Evet. Hazır mısın?
Hadi lan.
Gel. Gel. Bir, iki.
Bizi.
Evet. Evet, açıyoruz. Oo! Aa, Doğa bakar mısın? Bak burada kılavuzu var. Buna bakarak açalım. Bekle.
Wow.
Tut bakalım parçaları tek tek.
Ana bak.
Bak kocaman en büyük parça geliyor da. En büyük parça. Vay! Oo. Bak bak Doğa, tut bunu, tut düşecek. Tut tut düşecek. Yavaş yavaş. Ay. Bak Doğa, bakar mısın, lavabosu var. Bak. Aa, tuvaleti de var. Bak yavaşça bantları da varmış Doğa. Doğacığım. Evet, bunu çıkaralım bir saniye. Şöyle koyalım istersen. Sen kalk bakalım.
Evet.
Kalk bakalım.
Anne bak evim büyük.
Evet, o evin altı bu. Bunun üzerine dizeceğiz. Burada bahçesi de var.
Anne bak evim büyük.
Evet, bu küçük parçaları ne yapacağız biz acaba? Ay hadi hemen şu kolyeyi toparlayalım önce.
Anne bak evim büyük var.
Evet evet, hadi bak bak bu da var, bahçesi bu da.
Bak büyük.
Bu neymiş?
Ne?
Hadi Doğa bana yardım eder misin?
Anne bak dolabı var.
Evet, şimdi bunun nasıl buymuş. Bak bu en alt parçasıymış, gördün mü? Bak bunu böyle şuraya yerleştirelim istersen. Bu da üstü, sonra bu da geliyormuş üstüne.
Bu
Kalk bakalım. Şimdi göster bakalım hangisinde?
bu.
Doğacığım yatağını da yerleştirelim bakalım. Evet. Ben sana yardım edeyim mi? Evet, onun yavru yatağı da var bak. Bu da onun yavru yatağı. Doğacığım bunu da koy bakalım. Son parçası. Altına koyuyoruz onu.
Evet bakalım. Aa, yavru yatak da yerleşti.
Bu ne nerede? Burada ne?
O da buranın lambası. Bak buraya takıyoruz. Lambası, evet. Ters çevir. Şöyle çeviriyoruz. Şöyle. Yerleştiriyoruz. Evet, lambamızı da taktık Doğa. Şimdi yukarının televizyon odasının lambasını da takalım.
Bu ne?
O da yukarının elindeki. Bak üst kata. Üst kata çıkıyoruz Doğa. Bak buranın. O da buraya takılıyor. Ters çevir bakalım. Evet. Evet işte öyle. Aferin. Şimdi koltuğunu da yerleştirelim. Al bakalım. Koltuk da buranın bak. En alt katın.
Bu yerde. Büyücü.
En alt katın koltuk.
Bu yerde.
Oraya mı koymak istiyorsun? Ver bakayım sana yardım edeyim istersen.
Bu yerde.
En alt kata koyuyoruz.
Ama da bu yerde.
Oraya mı koymak istiyorsun sen? Tamam, orada kalsın. Bu fırınımızı da koyalım. Fırınımızı da en arkaya bak.
Valla.
Altta buraya koyuyoruz oraya da. Evet, yerleştir bakalım.
Buradan öldüler. Bu mi? Buradan ne geliyor? Buradan da öldüler.
Evet.
Buradan da bu geliyor. Buradan ne geliyor?
Evet, orada yemeklerimizi pişireceğiz. Şimdi bak askılarını takalım.
Buradan da yemekler geliyor.
Al bakalım. Askılarını da takalım. Buraya takıyoruz bak. Giyinme odasının askısı. Dolabın askıları. Hepsini tek tek takalım bakalım.
Bu ne? Ne?
Evet, askı yerlerinden takalım. Bir tane göstermemi ister misin? Evet, işte öyle. Üç tane olacaktı toplamda. İki. Üç de takalım. Bebeğini bıcı bıcı mı yaptıracaksın hemen? Terledi mi, yoruldu mu?
Doğru.
Sana yardım edeyim. Bıcı bıcı yapacak mıymış?
Bu yudarda yaptım.
Tamam, uyusun. Salıncağını takalım. Bak buraya takıyoruz. İstersen şöyle yapalım, dur. Çevirelim birazcık. Buraya takıyoruz anneciğim. Küçük parçalar çok fazla varmış değil mi Doğa? Buraya takıyoruz. Evet. Evet, salıncağımız da oldu. Barbie bebeğimiz sallansın. Salıncağına.
Anlamadım. Mıdısı yaptım.
Bıcı bıcı yapsın o da.
Bizim deliyor.
Diğer Barbie bebeğimiz uyudu.
Bizim deliyor ya ya ya.
O da uyusun.
Uyusunlar, tamam mı? Onlara müzik açalım. Dandini açalım, uyusunlar.
Ubucu yaptı. Bu da
Diğer iki bebeğin bıcı bıcı yaptı herhalde. Sıra üçüncüde. Bebeğinin adı neydi senin?
Pelin.
Doğa bak, en önemli parça geliyor. Kaydırak geliyor Doğa. Huu! Bak buraya takılıyor.
Evet.
Bak kaydıraktan kayıp havuza giriyorlar. Havuzu da takalım hadi. Evet bak bu da havuzu en altına koyabilirsin. Kaydıraktan kayacak, havuza gelecek.
Bazılardan verdi.
Yardım edin, kaydırağı tam takalım. Hı. Hoppala. Küçük bar bebeğini getirelim istersen.
Hoppala.
Evet.
Havuzun elinde yok. Havuzun elinde yok.
Havuzun içinde su mu bitmiş?
Havuzun havuzun elinde.
Anneciğim daha yeni kuruyoruz. Su dolduracağız, onu oynatacağız bebeklerini. Havuzda yüzdüreceğiz beraber. Fırını mı açtın?
Bunu attım.
Ne arıyorsun parçalardan? Ne arıyorsun Doğa Meryem?
Bu ya.
Hı? Hangi parçayı arıyorsun? Fırının parçaları onlar, doğru aldın Doğa. Evet, onları yerleştirebilirsin istersen.
Arıyorum artık.
Bakabilir miyim?
Aramıyorum ya. Ben bunları hep ya halala.
Getir ben açayım. Aa, kapısı.
Araba düşüyor. Araba yok.
Arabası yok mu? İçinden araba çıkmadı. Arabayı alacağız. Arabaya gidelim alalım o zaman. Gelince de arabasını da gösterelim. Bebekler, Barbie'ler arabayı da görsün. Bak en son parçalardan hangisi kaldı? Eksikleri tamamlayalım. Getir.
Arabayı oraya işte.
Arabayla ne yapmayı düşünüyorsun? Ne yapacağız arabayı Doğa?
Ben arabayı başlatalım.
Getir bakalım. Arabanın yeri neresi ki? Ben bu göremedim. Arabanın yeri yok sanki. Bunda araba yeri yok.
Ay.
Doğa nereye koyacaksın yatağı? Yerini mi değiştirmek istiyorsun sen? Ama koltuğun yerini istersen aşağıya yapalım. Aşağıda oturma odası. Getir bakalım. Getir getir, aşağıda koltuk yeri aşağısı. En alt katta koltuk. Kapının arka tarafında. Evet, kapıyı aç bakalım, içeri koyalım koltuğu. Evet. Arka tarafı, evet evet. Evet, burası koltuk yeri. Şöyle düzeltelim koltuğunu. İşte orası koltuk yeri.
Buraya.
Sürekli yer değiştiriyorsun Doğa. Çok kararsızsın.
Bunu da.
Getir bakalım ne varmış onda. Masanı verelim. Bebeklerin mamasını yiyeceklermiş. Yemek hazırlayalım istersen onlara. Alt katta bak, mutfağa koyalım masayı. Koy bakalım. Sandalyelerini de verelim. Al bakalım, bu da sandalyesi. Diğer sandalyesi de burada.
Bir de yaptım.
Pizza mı yapacaksın? Fırında mı pişireceksin? Bak malzemeler burada.
Bunu da.
Bebeğe pizzasını verelim. Tabağını da verelim bebeğin. Önce fırında pişirecek misin? Evet. Şimdi pişecek fırında. Bak ben o sırada ne hazırladım. Bak bebeğe verebilirsin, yemek istiyor.
Bana
Meryem, bu parçaların hepsini yerlerine yerleştirmemiz gerekiyor.
dondurma.
Evet, Barbie'nin yemesi gerekiyor. Bak yumurta da pişirebiliriz. Şöyle takalım.
Baba dediğimin nefesi var.
Evet. Sütü vardı.
Baba bak D V D de var.
Sütünü de yerleştirelim. Belki süt de içmek ister. Şöyle çevirelim. Yerleştiriyorum dolabına. Yumurtalarını da dolabına koyuyorum. Aa, Adana kebap varmış burada. Ay çok güzel, çok güzel yemek sofrası oldu bu ya. Çok lezzetli oldu bunlar. Musluğunu taktık, yerleştirdik. Şimdi sabunluğunu da takalım. Çevirelim böyle.
Dişlerini
Evet, çok güzel oldu. Diş fırçalarını da yerleştirelim.
dişlerini dişlerini vurduruyordun bizi.
Evet.
Dişlerini vurdala.
Fırçalıyormuş. Her gün sabah kalkınca dişlerimiz fırçalanıyor.
Bana da
Doğa Meryem, bunları da yerleştirelim dolabına.
derdi. Anne dondurma derdi dermiş.
Meryem bak.
Anne.
Bak gördün, beğendin mi?
Anne bak bak.
Efendim.
Bak.
Ay çok güzel, salıncaktan mı sallanıyor?
Salondan düş. Uyuyor uyuyor.
Aa, salla bakalım. Öbürü uyuyor arkada bak. Diğer Barbie bebek uyuyor. Bunu da o zaman sallandıralım şöyle. Aa, bak çok güzel sallanıyor.
Tamam derlendirelim.
Evet arkadaşlar, Doğa Meryem'le birlikte bugün Barbie evinin kurulumunu gerçekleştirdik. Parçalarını da yerleştirdik böyle. Değil mi Doğa Meryem?
Hakemi değil.
Pizzamızı da pişirdik mi bugün biz?
Bitirmedik.
Aa, neden? Unuttun mu pişirmesini sen?
Unutmadım.
Sen peki bunun ışıklarını, pillerini takmıştın ben. Işıklarını yaktın mı hiç?
Yakmasını da öğrendin mi ışıklarını? Gösterebilirim sana. Şuradan da ışıklarını yakıyoruz. Eğlenceli müziklerimiz de var.
O da şeyi yap.
Evet, ışıklarımızı da yakabiliyoruz böyle.
Ödümler nerede? Ödüm nerede?
Yukarıdan da değiştirebilirsin Doğa Meryem. Asansörümüzü de kurduk bu şekilde ve
Bu bizi burada yaptım.
oyun oynamaya hazır artık.
Önce, önce ödülünü tedavinim burada yaptım.
Üşümüştür ama.
Ama
Havuza mı girecekler yoksa?
ama annemi, annemi, annemi.